Kütahya otuz Ağustos Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan N G Kütahya Seramik Projemiz, toplamda on sekiz virgül iki megawatt pik güce sahip başarılı bir güneş enerjisi santrali olarak tamamlanmıştır. Projemizin montaj çalışmalarında sekiz deneyimli mühendisimiz ve yüz altmış kişilik bir montaj ekibimiz görev aldı. Ekibimiz doksan gün gibi kısa bir sürede titizlikle çalışarak projemizi başarıyla tamamladı. yüz otuz bin metrekare çatı alanına sahip olan güneş enerji santralimiz için toplamda yüz altmış inverter ve kırk bin panel montajı yapıldı. Tamamlanan projemiz, yılda ortalama yirmi üç milyon kilowatt saat enerji üretim kapasitesine sahip olacak. Bu başarıya ulaşmamızda emeği geçen tüm ekibimize teşekkür ederiz. Güneş enerjisiyle sürdürülebilir bir geleceğe katkı sağlayabildiğimiz için gururluyuz.